Arkadaşlar, bugünkü hikayemiz Sivrisinek ile Aslan.
Sinek.
Sivrisinek vız, aslan. Vaa. Evet, başlayalım mı?
Evet.
Sessiz olacağız. Vaktiyle ormanın birinde kendini beğenmiş bir sivrisinek yaşarmış. Bu sivrisinek kendini kral sanır, önüne gelene kafa tutarmış. Bir gün yine yuvasından çıkmış, ağaçların arasında vızıldayarak uçuyormuş. Vız, vızıldayarak uçuyormuş. Bir yandan da buraların sahibi benim. Adım Kral Sivrisinek. Önümde saygıyla eğilir. Aslan, kaplan, ördek, inek diye de bir şarkı tutturmuş. O sırada otların arasından başını çıkararak kurbağa, bu ormanın bir kralı varsa o da aslandır. Sen de kim oluyorsun? Demiş. Bu sözlere sivrisineğin canı sıkılmış. Ben aslandan daha güçlüyüm. Bunu ona gösterebilirim diyerek hemen aslanı aramaya koyulmuş. Derken ormanlar kralını bir ağacın altında dinlenirken bulmuş. Hemen aslanın başında vızıldamaya başlamış. Vız, vız, vızıldamaya başlamış. Ben ormanlar kralı sivrisinek. Aslan gözlerini aralayıp bakmış. Bu kendini beğenmiş sineği pek ciddiye almamış. Başını pençelerinin arasına alarak dinlemeye devam etmiş. Fakat sivrisinek aslanın başında vızıldamayı sürdürmüş. Vız, vız.
Bunun da bir tane.
Bakalım ne olmuş? Hah, şu aslanın haline bakın. Ne kanadı var, ne iğnesi. Uyuklayıp duruyor. Bir de kendini kral sanıyor. Ormanın kralı benim işte, benim. Aslan sivrisineğe kızarak pençesini şöyle bir savurmuş ama yakalayamamış. Sivrisinek ise şımardıkça şımarmış, şımardıkça şımarmış. Aslanı bir türlü rahat bırakmıyormuş. Aslan pençeleriyle onu yakalamak istedikçe yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki diye onunla eğleniyormuş. Derken iyice ileri gidip aslanın burnuna konmuş ve onu hap diye sokuvermiş. Aslan öfkesinden ne yapacağını bilememiş. Sonunda bu arsız sineği yakalamaktan vazgeçip oradan uzaklaşmış. Artık sivrisinekten mutlusu yokmuş.
İşte ormanlar kralı dedikleri aslanı da yendim. Artık benden güçlüsü yok diye vızıldayarak uçmuş uçmuş. Fakat o da ne? Sivrisinek en sevinçli olduğu anda bir örümcek ağına takılmasın mı? İmdat! Kurtarın beni! İmdat! Diye bağırmaya başlamış. Ama sesini kimseye duyuramamış. Onu son gördüğümde ağlardan kurtulmak için çırpınıp duruyordu. Sizce başarmış mıdır?
Hayır.